Selam, kanalıma hoş geldin. Ben Irmak. Son 34. Gerçekten son 34. Yani inşallah bitiriyoruz artık. Yani çok mutluyum. O kadar mutluyum ki. Yani az kaldı, ne yapacağım şeyim hiç yok. Yani bir an önce bitsin, gireyim ve çıkayım modundayım artık. O yüzden yani ne kadar mutlu <laughs> olduğumu görüyorsunuzdur. Elimizden geleni yapıp şu 34 günü hakkıyla artık bitireceğiz ve sınava gireceğiz inşallah Allah'ın izniyle. Şu an saat 2'ye geliyor ve ben derse başlayacağım. Programdan ufak bir bahsedeyim. Ondan sonra artık direkt derse başlayacağım. 1,5 saat tyt matematik branşıyla başlayacağım. Ondan sonra geometride bir konu geride kaldım. Çemberin analitiğini izlemem gerekiyor. Hatta bitirebilirsem çok güzel olur. Onun dışında da Eyüp Bey'in soru bankasından fonksiyonlarla trigonometri kısmı var. Onu yaparsam çok güzel olur. Sadece dediğim gibi geometri bir konu böyle geride kalmışım programın ama halletmeye çalışacağım. Şimdi ben gidiyorum, tyt matematik branşıyla başlıyorum. Videoya tekrardan hoş geldin. Biraz hızlı bir giriş oldu. Ben şimdi branş denememle başlıyorum. Ondan sonra tekrardan konuşuruz. Gidiyorum. Arkadaşlar günaydın. Dün pat diye bıraktım. Neden bıraktım? Dün bu arada toplam 3,5 saatte bıraktım. Çünkü yemek molası verdim. En son çember analitiği çalışıyordum. Yarısını izledim onun. Daha sonra yemek molası verdim. Yemek yedim. Ondan sonra duş aldım. Ondan sonra ya bir uyku bastırdı bana. Bir uyku bastırdı. O kadar tatlı bir uyku bastırdı ki. Yani benim kalkıp ders çalışma ihtimalim sıfırdı zaten. Çok emindim bundan. Gittim. Biraz işte oyalandım. İşte yengemlerle falan oturdum. Sonra saat 11 gibi ben zaten yatağa girdim. 12 gibi de uyudum büyük ihtimalle. Yani inanılmaz uykum geldi ve uyudum. Sabah da 10'da uyandım. İnanılmaz uyudum. Yani gerçekten 10 saat <laughs> falan uyudum. Şu an saat 11.30. Ben şimdi derse başlayacağım. Hem dünün telafisini yapacağım hem de yarın koçluk görüşmemiz var. Programın gerisindeyim. Ya aslında dün toparlasam çok güzel toparlayacaktım ama dün şey oldu işte böyle yarım kalınca olmadı. Neyse bugün toparlayabildiğim kadar toparlayacağım. Artık olmayana yapacak bir şeyim yok.
Çember analitiğini bitirmeye çalışacağım. Ondan sonra da ayt matematikten soru çözümlerimi biraz hızlandırmaya çalışacağım. Çünkü yani dün de çözmediğim için şu anda beni bekleyen nereden baksan 150 soru var. <laughs> Ne kadar biter hiçbir fikrim yok ama bir şeyler yapmaya çalışacağım. Yani bugün şöyle bir 7-8 saat çalışırsam çok güzel olacak. Ben şimdi derse oturuyorum. Bu arada normalde işte 1.30-2 gibi oturuyordum derse. Şu an saatin 11.30 olması çok güzel bir avantaj. İnşallah yemek molamdan sonra dünkü gibi oyalanmazsam güzel bir şekilde çalışacağımı düşünüyorum bugün. O kadar severek yaptım ki, yani gerçekten çok beğenerek yaptım. Araba aslında daha çok ehliyet almak için bu. Daha sonra şu kısım zaten benim <laughs> hayatımın merkezi şu anda. Tamamen bunlar için uğraşıyorum. Burası İstanbul Çağlayan Adliyesi olması lazım. Fotoğraf makinesini almak istiyorum. Eğer kanalda güzel bir şekilde ilerlersem alacağım fotoğraf makinesi budur. Bu böyle seyahat amaçlı, işte bir yerlere gitmek anlamında bu ikisini koydum. Bu işte etkinlikler, sosyalleşmek anlamında bunu koydum. Bu düzenli bir cilt bakımı. Bu oturdu bu arada, yani bunu yapıyorum diyebilirim. İşte hayatımın yeni dönemi anlamlı, işte yeni bir dönemim gibi bir şey. Pasaport, yine gezmek ve düzgün kitap okumak amaçlı bunu koymuştum. Çiçek çiçek güzel duruyor yani. <laughs> Çiçeğin bir manası yok çok fazla. Burada da yapabilirsin yazıyor. Yani çok içime sinerek yaptım. Sene başından beri zaten bir sürü değişik duvar kağıdı kullandım ama en çok içime sinen bu oldu yani. Hepsini ben yapıyordum ama bu ayrı bir hoşuma gitti. Böyle daha gerçekçi oldu. Hani işte ehliyeti yakın zamanda almak istiyorum. İşte bir yerlere gitmek olsun, kitap okumak mesela, yani çok zor hedefler değil. Şu kısım zaten inşallah bu yaz <laughs> hallolacak kısımlar. Bakalım, böyle göstermek istedim. Bir dakikam kaldı. Ben artık yavaştan derse geçiyorum. Arkadaşlar çemberin analitiğini bitirdim. Bu arada ne fark ettim? Ben bu konuya ilk defa çalışıyorum. Zaten ilk senem 2023'te işte çemberin analitiği, limit türev integralinin kalktığı sene çalışmamıştım. Geçen sene de zaten çember yapamıyorum, bir de analitiğini mi yapacağım deyip geçen sene de çalışmamıştım. Ben bu sene ilk defa çalıştım. Ve gerçekten anladım sanırım. Yani anladığımı hissettim videoyu izlerken. Böyle bir şeyi sıfırdan izlediğim tek konuydu. O yüzden güzel, verimli bir dersti benim için. 1,5 saatim bitti bugün.
Aslında bugün katı cisimlere de geçmem gerekiyor ama onu izlersem sıkılacağımı düşünüyorum. Çünkü katı cisimlerde sıkıntılıyım biraz. Yani genelde hep bir yanlış bir boş falan geliyor TYT'de. O yüzden bazen işte çok nadiren bir doğru çıkıyor, işte küp hacim formülü bildiğim için o da. O yüzden katı cisimleri şimdi geçmeyeceğim. Ben gidip kahve yapacağım. Kahvemi aldıktan sonra branş denemelerim var. Onları çözeceğim. Ondan sonra büyük ihtimalle araya yemek girecek. Yemekten sonra da ayt matematik çalışır. Programı biraz toparlarım diye düşünüyorum. Çünkü ayt matematik soru çözümümde de geri kaldım. Ben ayt matematikte dünün ödevini yapmakla başlayacağım. Fonksiyon trigonometri çözecekmişim. Bu şekilde şimdi mutfağa gidiyoruz, kahve yapıyoruz. Daha sonra tekrardan geliyorum, konuşuruz. Saçlarım çok güzel olmuş. Bakın. Çok beğendim. Dün yıkamıştım. Neyse. Şimdi ben en son geometri branş çözüyordum. Onu bitirdim. Ondan sonra yemek molası verdim. Biraz oyalandım. Bir şeyler izledim. Şimdi saat 4'ü 6 geçiyor. Tekrardan masaya oturacağım. Önce bir kahve yapacağım. Ondan sonra tekrardan 1,5 saatlik etüt yapacağım. Daha sonra zaten sizi güncellerim. Büyük ihtimalle bu branştan sonra branşın analizini yapacağım. Ondan sonra da ayt matematiğe geçeriz diye düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi çok geri kaldım oradan. Hemen onları halletmem gerekiyor. Buranın ışığı çok güzelmiş. Ben bundan sonra masadan kalkıp gelip burada konuşacağım. Yani çok beğendim buranın ışığını. Şimdi mutfağa gidiyoruz. Şimdi arkadaşlar ben çok uzun bir mola verdim, tamam mı? Yani Allah kahretsin şu molaları. Özellikle yemekten sonra bana bir şeyler oluyor. <laughs> Benim orada bir dikkatim dağılıyor. Yani 10 dakika yemek yiyorum. Önümüzdeki 100 dakika boş boş oturuyorum. Gerçekten bunu niye yapıyorum bilmiyorum. Halbuki yemekten sonra hızlı dönmüştüm. Ama o sırada annemler dışarı çıktılar. Evde tek kaldım. Evde tek kalınca da inanılmaz boş durasım geliyor. O yüzden biraz boş durdum, oyalandım açıkçası. Ve şimdi tekrardan oturacağım. En son ayt matematik çözüyordum. Fonksiyonlardan 3 testim kaldı ama son 3 test olduğu için tahammülüm <laughs> kalmadı. Ben de trigonometriye atladım. Trigonometrinin de ikinci testine geldim.
İlk testler zorlamıyor bu arada. Ya, kitap hakkında genel konuşacak şeyim var bence şu an. Sayfa 104'ü çözüyorum. Trigonometri kısmındayım. İşte fonksiyonları bugün bitireceğim. Aslında trigonometriyi de bugün bitirmem gerekiyor ama bitmeyecek büyük ihtimalle, yarına kayacak. Şimdi kitap Eyüp Boncuk'un Soru Bankası, zaten biliyorsunuz. Yani ben bunu 2 hafta önce falan aldım. Kitap çok güzel. Yani bir kitabın her sorusu nasıl kaliteli olabilir? Bu nasıl bir kitap dizaynı? Nasıl her sorudan ben bir şey öğrenebilirim? Bilmiyorum. Kitap çok sağlam bir kitap. Yani kolay asla değil. Orta, orta üstü hatta. Ya da bana mı öyle geliyor bilmiyorum ama bence bu kitap zor. İlk 3 testi okey. Ortalara doğru tamam diyorsun, o gelişiyorum diyorsun ama o sarı kısımlar, bir soru yorum kısımlar. Yani ölüp ölüp diriliyorum. Yok böyle bir şey ama gerçekten geliştiğimi hissediyorum ve netime de yansımaya başladı diyebilirim. O yüzden hani bilmiyorum son bir ay kitap almaya nasıl bakıyorsunuz ama benim için çok mantıklı bir karar oldu. Çünkü ayt matematik netlerim uzun bir süredir artmıyordu konuların bittiği halde. O yüzden işte integrali de bitirdikten sonra direkt bu kitabı aldık. En baştan çözmeye başladık. Günde 70 soru gibi bir şey yazıyoruz. Öyle öyle işte trigonometriye kadar geldim. Sınava kadar inşallah bitiririm. Bilmiyorum yani aslında düzgün çözersem bitiyor işte. Onu hesaplamıştık hatta günlere böldüğümüzde 20 günde falan bitiyordu toplam ama dediğim gibi ben biraz yavaş ilerliyorum. Yani çok çözemiyorum her gün 70 soru. Çünkü buna 70 soru şey yapınca yani neredeyse 3-4 saat alıyor. Öyle olunca da diğer programlarım kayıyor. İşte geometri kayıyor. Neyse ki geometri de bitecek. Sadece katı cisimlerim kaldı. Öyle şimdi ben bugün sadece ayt matematikten devam edeceğim. Yani 2 saat kadar daha çözerim diye düşünüyorum. Ondan sonra tekrardan konuşuruz. Yarın da zaten birlikteyiz. Yarın da çekeceğim. 3 günlük olsun bu sefer. Hiç 3 günlük çektiğimi hatırlamıyorum. 2 günde kalıyor genelde. Bu sefer 3 gün olsun. Ben şimdi tekrardan başlıyorum. 1,5 saatlik etüt yapacağım. Sorularıma başlıyorum tekrardan. Trigonometriden devam edeceğim. Arkadaşlar bakın trigonometrinin ikinci testini de bıraktım. Bunu çözdüm. Bakın hatta 3 tane de boşum var. Buradan video çözümlerini izledim. Hepsinin fonksiyon da dahil. Ve toplamda 53 dakika sürdü. Yani buraları doldurmadan yaptım. Ya sadece izledim. O yüzden kısa sürdü. Yoksa emin olun bu 2 saatten fazla sürecekti. Bu şekilde kitabımızı kapatıyoruz ve günü de kapatıyorum. Toplamda kaç saat çalıştığımı da göstereyim size.
Bakın arkadaşlar, şu benim. Bugün 5,5 saat çalıştım ve bu haftada toplam 31 saat çalışmışım. Çok mu? Değil. İşte günde 5 saat bile etmiyor aslında. Yani bir gün çalışmadım, o yüzden öyle oldu. Ama normalde dediğim gibi çalışma saatlerim 5,5 saat civarında. Burada bir arkadaş 16 saat çalışmış. Psikoloji bozar. <laughs> Ben 5,5 saat çalışmışım. Bu şekilde güzel bir haftaydı. Biz programlarımızı pazartesi yapıyoruz. O yüzden böyle hem hafta bitmiş oluyor hem de program kontrol günü gelmiş oluyor. O yüzden çok seviyorum pazartesi olmasını. Bugün günlerden pazar ve toplam 31 saat çalışmışım bu hafta boyunca. Fena değil. <laughs> Orta diyelim. Yani çok iyi de değil biliyorum ama bir gün çalışmadım sanırım. Ya o gün de çalışsaydım 35 saat, 36 saat gibi bir şey olacaktı. Günde 5 saate falan denk geliyor. Dediğim gibi çok fazla kasmıyorum. Yani kasabilsem kasacağım aslında ama tıkanıyorum biraz. Neyse. Ben şu anda memnunum vallahi çalışma saatlerimden. Yani çok çalışmayı denedim. En sonunda tükeniyorsun. Gerçi daha tükenmeyecek bir zaman da kalmadı ama neyse. Bu şekilde 5,5 saatle kapatıyorum bugün de. Şimdi masamı toplayacağım. Daha sonra biraz oyalanıp yatarım. Saat 11'i çeyrek geçiyor. Bugünlük bu kadardı. Yarın tekrardan görüşürüz. Yarın çekmeye devam edeceğim. Yarın çok çekmem büyük ihtimalle. İşte koçluk görüşmesinden sonra kapatırım diye düşünüyorum. Bakalım, o yarın karar veririz. Çünkü depolama alanım ağlıyor yani şu anda. Gerçekten ağlıyor. Böyle kapatıyorum. Yarın görüşürüz. İyi geceler. Günaydın. Üçüncü güne hoş geldiniz. Bugün 19 Mayıs 2025 Gençlik ve Spor Bayramımız. Şimdi normalde bugün koçluk görüşmem var. Program yapacağız ama daha saatini kararlaştırmadık. O yüzden o zamana kadar ben geçen haftadan kalma eksiklerimi tamamlayacağım. Eksiklerimi de size söyleyeyim. Katı cisimlere başlayıp videonun 2 saatini izlemem gerekiyordu. 5 saatlik bir video var. 2 saatini izlemem gerekiyordu. Ona hiç başlamadım. O yüzden şimdi direkt katı cisimlerle başlayacağım. Daha sonra bir de trigonometriden soru çözümüm vardı. Trigonometriyi bitirmem gerekiyordu. Yaklaşık 60-70 sorum vardı. Onu yapmadım. Onun dışında programımda başka eksik hiçbir şey yok. Programı çok güzel tamamladım. Yani bir iki gün zaten 2 gün kütüphaneye gittim. İlk gün biraz az çalıştım ama ikinci gün çok iyi çalıştım kütüphanede. O yüzden onun da bayağı bir etkisi oldu programı bitirmeme. Ona rağmen güzel toparladım. Dediğim gibi sadece katı cisimlerde geride kaldım. Trigonometri çok önemli değil zaten. Dediğim gibi 60-70 soru bir şey. Yani hepsini yapmaya kalksam zaten akşama kadar bitiremem büyük ihtimalle. O yüzden direkt katı cisimlerden başlayacağım. Videonun 2 saatini izleyeceğim. İnşallah daha fazla da izleyebilirim bu arada ama 2 saatini izlemem gerekiyor. Onu izleyeceğim. Ondan sonra da tekrardan yine konuşuruz zaten. Koçuma mesaj atacağım. Saatini öğreneceğim.
Ben hep müsait olduğum için onun müsait olduğu saatlere göre ayarlıyoruz. Ben hep evdeyim diyorum ya, sen karar ver. O yüzden ona bir mesaj atacağım. Ondan sonra da katı cisimlerle başlıyorum. Bugün vlogumuzun son günü. Bu şekilde ben şimdi başlıyorum katı cisimlere. Sonra tekrardan konuşuruz zaten. Şimdi arkadaşlar ben 1,5 saatlik etüt bitirdim. Geometri çalıştım. Katı cisimlerin bir saati bitmiş oldu. Şimdi tekrardan 1,5 saatlik etüt açacağım. Katı cisimlerin diğer bir saatini de izleyeceğim. Böylece programdaki katı cisim eksiği bitmiş oluyor. Ondan sonra yemek yerim büyük ihtimalle ve sonra da işte akşam 7'de koçluk görüşmesi yapacağız. O zamana kadar katı cisimleri bitirmiş oluyorum. Zaten geriye de bir tek trigonometrik soru çözümüm kalıyor. Bir de tyt matematik branş denemem kalıyor. Zaman bulursam branşı da çözebilirim ama trigonometri zaten bitmeyecek. Eğer ona zaman bulamazsam da trigonometri ufaktan başlarım. Böyle şimdi ben tekrardan 1,5 saatlik etüt açıp geometrinin diğer kısmını izleyeceğim. Evet, kapanış konuşmasına hoş geldiniz. Videoyu artık burada kapatıyorum. En son ne çektiğimi hatırlamıyorum ama koçluk görüşmesine girmeden önce konuşmuştum en son. Oradan alırsak görüşmeyi yaptık. Bir saatten fazla sürdü. Onu yaptık. Ondan sonra çok güzel program yaptık bu arada. Yani biraz değişiklikler var çok şükür. <laughs> Yani 2-3 haftadır sadece ayt matematik ve geometriden ibaret programım. Yine öyle ama geometri konularım da bitecek bu hafta. Sadece katı cisimlerden 3 saatlik videom kaldı çünkü. O da bittikten sonra soru çözümü kısmına geçiyoruz. İşte çemberden başlayıp sorularını çözeceğim. Daha sonra ayt matematikten yine devam edeceğim. Eğer bitirirsem trigonometri, logaritma, diziler bitmiş olacak o kitaptan. O şekilde oradan ilerlemiş oluyorum. Bir de ekstra olarak işte edebiyat, sosyal bir branş denemeleri, işte edebiyat tekrarları vesaire var. Bu şekilde programı zaten görürsünüz. Yani önümüzdeki hafta içinde illaki bir video atarım. Atarım demeyeyim, çekerim diyeyim. İllaki çekerim. Bir sonraki videoda görmüş olursunuz programı. O yüzden şimdi göstermeyeyim. Böyle ben günümü kapatıyorum. Daha ders çalışmayacağım. Çünkü akşam yemeğini bir tık fazla kaçırmış olabilirim ve midem çok kötü şu anda. Yani o yemekte ince bir çizgi var, anladınız mı? Böyle tam doymak üzere olduğunuz ama gözünüzün aç olduğu o aşama. İşte bugün o aşamayı geçtim. O yüzden direkt gittim maden suyuna limon sıktım. Bütün ümidim bu şu anda. Neyse. Şimdi videoyu editleyeceğim. Bu videoyu. Ondan sonra belki yarın atabilirim.
Ya da öbür güne. Ondan sonra dinleneceğim. Bugünlük böyle. Yarın tekrardan programıma başlıyorum. Bakalım. Umarım güzel bir hafta olur hepimiz için. Ben artık videoyu kapatayım. Video kaç dakika oldu, ne oldu, ne çektim bilmiyorum ama depolama alanım 2 dakikalık <laughs> kaldı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Herkese kolay gelsin. Görüşmek üzere.